Aleyküm arkadaşlar, herkese günaydın. Bugün salı günü. Paşa'yla bir video yapalım dedik. Oğlum korkma sevelim, gel.
Onlara baktın mı hele?
Ya onun şeyi yok.
Reçetesi yok da kutuya, kutuya yazsana kutunun ismini.
He.
Şu boğaz ağrısı için gargara bana vermişti de bunu da.
Hı hı.
Hah, şunlara bir bak bakın, bunlar da baban ilaçları. E şu, şu yazı yaz bakalım ne için? Boğaz ağrısıymış, soğuk yol şey enfeksiyonu mu? Tamam anne.
Adını mı yazdın?
Ha, adını yaz kokula.
Tamam.
O diğerini de getirmiştim, o nerede?
Burada.
Tamam ona da bak bakalım, ben şimdi kahvaltı hazırlayayım. Sana da bir bisküvi bitireyim.
Paşa, papıçık,
Açalım.
papıçık, çiçek kuş, çiçek kuş, çiçek kuş, çiçek kuş. Çiçek kuş, papıçık, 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 çan kuş, çan kuş, çan kuş. Papıçık, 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 papıçık. Papıçık, papıçık, paşa, papıçık, papıçık, papıçık. Çan kuş.
Nereden yedim onu?
Arkadaşlarını özledi.
Nazarla beyaz burada arkadaşlar. Doğa da burada. Bunların da sularını değiştirelim. Ee, sen bu suyu içme. Paşa gel oğlum. Gel babacık. Arkadaşlar paşanın yemi burada. Mesele laga. Muhabbetlere de bundan verin diyorlar. Bu da fındık fıstık kavurma. Fındık fıstık badem tarzı. Kuş tuzunu vereceğim.
Ondan muhabbetlere de koyalım ya. Muhabbet resmi de var. Kanarya'ya da koyalım. Kızım kumu. Gel. Gel oğlum. Cancağızım babacık babacık çiçi kuş. Çiçi kuş. Arkadaşlar pamuk da doğurmuş. Otoparka bugün gidemedim. Hastaydım, iyileşeyim gideceğim. Bugün düne göre biraz daha iyiyim, inşallah kötü olmam. Gideceğiz arkadaşlar. Şeyde gideceğiz. Otoparka da gideceğiz. Güzel giyineceğiz, otoparka da gideceğiz. Yarın giderim bir köpeklerin yanına. Oralar otuz beş günlük. Oğlum sen niye oralara çıkıyorsun? Göstermek için böyle yapmak zorundayız paşa. Babacık gel. Çan kuş. Çiçi kuş. Seni salona alayım mı o kafesin yanına? Kafesini alayım mı salona? Alalım alalım. Kafesini salona alalım. Ben bir şu ilaçlara bakayım. Öpücük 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 paşa. Oğlum ne yapıyorsun? Nazar takayım mı? Fullu. Nazarla bir fulluk takalım arkadaşlar. <coughs> Kanarya'nın keneviri. Benim saati geldi kuşların arkadaşlar. Bir akıllı yemek şekli yapacağım hepsine. Biraz da yabanileri çekelim. Şurada.
Aşağıda park var. Banklar. Orada hep buğday buğday ekmek koyuyorlar. Kuşlar orada hep duruyor. Arada bir evcil kuşlar da geliyor işlerine. Ne güzel bir balkon. Ne güzel bir çatı. Ya ona mı bakıyorsun? Mars. Paşa'ya mı bakıyorsun Mars? Bekle oğlum. Limon. Bekle. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Herkese iyi günler.